Merhaba arkadaşlar, ben Rıdvan Akdemir. Hakkari Anadolu Lisesi'nden Türk Dili ve Edebiyatı öğretmeniyim. Bizler geçen haftaki kitap tanıtımımızda Şeyh Galip'in yazmış olduğu Hüsnü Aşk adlı mesnevisini tahlil etmiştik. Bu hafta ise Milli Eğitim Bakanlığı tarafından 100 temel eser içerisine dahil edilen Divan Edebiyatı'ndan Seçmeler adlı eserini tahlil etmeye çalışacağız. Bu eser Türk Edebiyatı'nın yaklaşık 600 yıllık muhteşem devrini içine aldığı divan şiirini bizlere anlatır. Divan şiirine baktığımızda aslında yüksek bir medeniyetin, zengin bir düşüncenin şiiridir. Bizler de geçmişe dönüp o medeniyetin köklerinden bir şeyler bulabilmek için bu kitabı muhakkak alıp okumamız gerekir ki geleceğimizi ona göre şekillendirebilelim. Bu konu hakkında geçmiş ile gelecek arasında köprü görevinin üstlendiği Fuat Köprülü şöyle der: Ne harabiyim ne harabati, kökü mazide olan atiyim der. Ve bu yüzden bizler de geleceğimizi şekillendirebilmek için muhakkak geçmişin köklerine dönüp geçmişle ilgili bir şeyler bulmamız gerekiyor. Fakat bazı yazarlar, şairler ve öğretmen arkadaşlar derler ki divan edebiyatı saray edebiyatıdır. Evet, saray edebiyatı olabilir. Fakat sadece saray edebiyatıdır diye biz bunu bu şekilde isimlendirilemeyiz. Örneğin hayatı boyunca İstanbul'u görmeyen, saray etrafında yetişemeyen Fuzuli bir saray şairi miydi? Tabii ki de hayır. Bununla beraber 18. yüzyıl divan şiirinin son temsilcisi olarak da bilinen, son büyük temsilcisi olarak da bilinen Şeyh Galip saray etrafında mı yetişmişti? Yine hayır. Yahut da çizmecilikle uğraşan Zati sarayda mı yetişmiş? Tabii ki de hayır. Yine aynı şekilde Sarıca Kemal çiftçilikle uğraşan bir şairimizdi. Ve buna benzer özellikle de okuma yazması olmayan yüzlerce şairi örnek olarak verebiliriz. Ve biz de bundan yola çıkıp divan şiiri, divan edebiyatı sadece bir saray edebiyatından, saray edebiyatı çevresinde geliştiğini dile getiremeyiz. Ve günümüze yine baktığımızda divan şiirine yönelik eleştirilerden biri de dilinin çok ağır olmasından kaynaklı olduğunu dile getirenler var. Fakat burada birkaç tane örnek vermek istiyorum. Baki bir beytinde der ki, söylemez küsmüş bize cananem söylen söylesin. Neyledim ol ya ve ali şane söylen söylesin. Bununla beraber Fuzuli de şöyle der. Ger Fuzuli derse ki güzellerde vefa var, aldanma, aşık sözü elbette yalandır. Ve yine keza Necati bir beytinde şöyle der. Ey Necati yürü sabreyle elinden ne gelir? Hoblar cevru cefayı kimlere öğretmediler? Ve üç beyite baktığımızda aslında dilin de bu kadar ağır olmadığını da söyleyebiliriz.
Yine keza bununla beraber divan şiirini tahlil eden arkadaşlardan bazıları der ki divan şiiri bir gül ile bir bülbülden ibaret. Yahut da bir şem ile bir pervaneden ibaret. Ve yine eklerler, ne o gül açabilmiş ne de o bülbül o gülün üstüne konabilmiş. Ne o şem yanabilmiş ne de o pervane kendini şemin üstüne atıp yakabilmiş derler. Ve sadece derler ki aşık ile maşuk etrafında dönüşen, dolanan bir edebiyattır diye dile getirenler de var. Peki örnek olarak Nedim, Lale Devri şairi olarak da bilinen Nedim, eserlerinde sadece aşık ile maşuk mu dile getirir? İstanbul'un güzellik unsurlarını dile getirdiği İstanbul Kasidesi'ne bir baktığımız zaman İstanbul'un ne kadar paha biçilmez bir yer olduğunu dile getirmiyor mu? Ki kasidenin birinci beytinde şöyle der: Şu şehir İstanbul ki bir mislu behadır, bir sengine yekpare acem mülkü fedadır der. Ve İstanbul'un ne kadar değerli olduğunu dile getirir. Yine keza vahdeti vücut terimini çok güzel bir şekilde mesnevisinde dile getiren Feridüddin Attar'ın Mantık-ı Tayr adlı eseri sadece şem ile pervaneden ibaret olduğunu mu söylüyorsunuz? Yine hayır. Yine Hüsnü Aşk adlı eserinde Şeyh Galip yine vahdet-i vücudu fenafillahı dile getiren bir eseridir. Bunu sadece aşık ile maşuk etrafından dönen bir eser olduğunu da dile getiremeyiz. Ve yine devam edelim. Divan edebiyatı şairleri gerek beyitlerle yazılı, gerek bentlerle yazılı, gerek dörtlüklerle yazılı bir türlü nazım şekliyle şiirlerini vücuda getirmişlerdir. Fakat bunların arasında en rağbet gören bir nazım şekli varsa o da gazeldir. Şekil ve muhtevadan ziyade bunlar müziğe de çok önem verirler. Müzikaliyete de çok önem verirler. Örneğin Şeyh Galip bir eserinde şöyle der: Farik olmam eylesen 100.000 cefa sevdim seni. Böyle yazmış alnıma kil ki kaza sevdim seni. Ben bu sözden dönmezem dev eyledikçe nuh felek. Şahit olsun aşkıma arzu sema sevdim seni. Bak gördüğümüz gibi takdili bir şekilde yazılıyorlar. Bir aruz kalıbının çerçevesi içerisinde şiirlerini dile getirmişlerdir. Yine keza aynı şekilde Fuzuli bir gazelinde şöyle der: Beni candan usandırdı, cefadan yar usanmaz mı? Mefailün çarpı 4 kalıbıyla yazar. Mefailün, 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 mefailün. Siz sadece bu şiire dahil olun. Bu umman denizine bir dalgıç olarak girmeye başlayın ve içerisinde neler olduğunu sizler de keşfederseniz. Yine bununla beraber Şeyh Galip bir tercihi bendinde çok güzel bir şekilde bizlere şunu dile getirmiştir. Ve der ki vasıta beytinde: Hoşça bak zatına ki zübde-i Adem'sin sen, merdüm-i dide-i ekvan olan alemsin sen. Ey insanoğlu diyor, sen kendinin ne olduğunu bir otur da bir düşün. Sen kimsin? Bir otur da de ki ben kimim, neyin nesiyim, değerim nedir diye bir düşün. Sen insanların, dünyanın göz bebeğisin diyor. Sen o kadar kıymetlisin ki diyor, melekler dahi yanına gelip sana secde etmişler diyor. Değerini çok iyi bilmen gerekiyor. Kendini bir keşfet diye dile getiriyor. Ve ben de sözlerimi bunu vasıta beytiyle bitirmek istiyorum. Hoşça bak zatına ki zübde-i Adem'sin sen. Merdüm-i dide-i ekvan olan alemsin sen. Teşekkürler.